Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine sevilen içeriklerden biri olan aşk ilişki açılımıyla karşınıza geldim. Mayıs ayı boyunca aşk ilişki durumunuzu değerlendireceğiz. Biraz geç kaldık bu videoyu çekmekte biliyorum ama anca fırsat bulabildim. Ve önümde gördüğünüz bu kartları da şimdi sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımıza özel karıştırmaya başladım. Sizlerin Mayıs ayı boyunca partneriniz nasıl bir duygu durumda olacak, nasıl bir ruh halinde olacak, bunu görüp yorumlamaya çalışacağım. Sizlerden istediğim şöyle bir arkanıza yaslanın, hem kartlarıma hem partnerinize iyice bir konsantre olun ve bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak partnerinizin duygu durumuyla alakalı. Önce partneriniz için, daha sonra sizin için birkaç tane kart çekeceğimi de şimdiden söylemek isterim. Evet sevgili oğlaklar, bu arada evliyseniz e, ya da bir ilişkiniz varsa, hayatınızda bir partner varsa lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Çünkü bu video dediğim gibi ilişkisi olan sevgili oğlaklara özel. Şimdi herkes hazırsa, herkes kartlarıma ve partnerine odaklandıysa bakalım partner için nasıl bir rehberlik sunacak bize kartlarımız. Nasıl bir duygu durumda olacak Mayıs ayında partneriniz sevgili oğlak burçları. Biraz inişli çıkışlı bir ruh hali var gibi görünüyor ve biraz da kavgacı. Biraz gergin olabilir. Dikkat, dikkat, dikkat diyorum sevgili oğlaklar. Ee, şimdi bakın nasıl başlayacağım bilemiyorum ama bir kriz yaşanıyor gibi görünüyor şu anda ilişkide. Yani partnerinizle, eşinizle, sevgilinizle, flörtünüzle artık hayatınızda ne pozisyondaysa bu kişi şu anda hali hazırda bir kriz yaşanıyor gibi duruyor. Bir inatlaşma olabilir, bir konuda anlaşmazlık olabilir, kopuş, ayrılık vesaire görünmüyor. Fakat e, bir tık uzayabilir bazı meseleler, bilginiz olsun. Partner bazı şeyleri içinde e, fazlaca büyütüyor ve kafaya fazlaca takıyor gibi görünüyor. Hatta bakın e, yani bu ilişki artık hani burada noktalanabilir sinyalini bile size verebilir ama bu bir blöf. Bunu da söylemek isterim. Ee, yani böyle bir şey yapmak istediğinden değil veya böyle bir şeyi düşündüğünden, gerçekten arzu ettiğinden değil. Ee, ama sizi böyle hani korkutmak adına ya da korkutmak demek yanlış olur da kendi istediğini kabul ettirmek adına ya da e, aranızdaki krizle alakalı e, çözüm bulabilmek adına belki de size böyle bir sinyal verebilir. Ama dediğim gibi bu bir blöf, çünkü duygu durumunda bir sıkıntı görünmüyor, bilginiz olsun. Evet, şunu da söyleyemem. Şu an aranız dediğim gibi çok iyi, çok yüksek duygular diyemiyorum. Fakat bir kopuş vesaire de göremiyorum.
Ee, olmasın da zaten inşallah. Ee, aynı zamanda bakın partnerinizin ve ilişkinizin üzerinde maalesef ki negatif bazı enerjiler de var. Bunu da söylemem lazım. Hatta bu negatif enerjiye sebep bir kişi var. Bir gizli düşman var. Bilginiz olsun sevgili oğlaklar. Ee, onun yakınında olan belki ailesinden biri, belki yakın bir arkadaşı belli ki bu ilişkiyi çok fazla desteklemiyor ya da istemiyor ya da fesatlanıyor ve bununla ilgili e, artık bu kem göz mü dersiniz, buna mı yorarsınız yoksa e, bir tık üstünü mü düşünürsünüz bilemiyorum. Çok detaya da girmek istemiyorum. Sonuç olarak burada genel bir açılım yapıyoruz. Genel enerjiyi değerlendiriyoruz. O sebeple çok detaya giremiyorum ama e, bu negatif enerjide maalesef ki birinin parmağı olduğunu söylemem e, gerekiyor. Bu arada enerji demişken e, birebir yaptığım sevgi bağı enerjisinden size bahsetmek isterim. Özellikle aşk ilişki açılımında olduğumuz için. E, şimdi böyle söylediğimde bazen yanlış anlaşılabiliyor, büyü vesaire gibi düşünülebiliyor ama kesinlikle böyle bir şey değil. Tamamen bir enerji çalışması. Partnerler arasında uyguladığımız bir çalışma ve çok güzel sonuçlar aldığımız bir çalışma. Hatta ve hatta aldığım sonuçları Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da göz atarsanız fikir sahibi olursunuz ve bu çalışmayı ben de partnerime uygulamak isterim diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Her ikisi de videonun açıklama kısmında zaten ekli olacak. Yani WhatsApp numaramda, Instagram adresimde. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Ee, üstelik bu çalışma bu o ilişki üzerindeki negatif enerjileri de dağıtmaya yarayacak bir çalışma. Bunun da altını çizmek isterim. Tam yeri geldi diye bu hatırlatmayı da sizlere yapmak istedim. E, ayrıca partnerin uyku problemi yaşa- yaşayabilir. Yani e, Mayıs ayında böyle size e, uykularımda sıkıntı var, uyuyamıyorum ya da çok uyuyorum, sürekli uyumak istiyorum gibi sözler ağzından duyabilirsiniz. Veya rüyamda işte şöyle şöyle e, sıkıntılı şeyler görüyorum, canım sıkılıyor, ruhum daralıyor gibi şeyler duyabilirsiniz. Buna da e, böyle şeyler duyarsanız da şaşırmayın. Yine bu negatif enerjinin sebep olduğu durumlar bunlar sevgili oğlaklar. Aynı zamanda partnerde kaygı da var. Yani e, hem ilişki üzerinde kaygı var hem genel hayatıyla alakalı e, kaygılı bir süreçten geçiyor ve bu kaygılı durum da onu e, iyice böyle bir e, depresif bir hale sokuyor gibi görünüyor. E, iç dünyasında çok büyük savaşları var. Size ne kadarını yansıtıyor ya da ne kadarından haberdarsınız bilmiyorum ama iç dünyasında genel hayatıyla alakalı, sizinle ilgili değil, genel hayatıyla alakalı <coughs> vermiş olduğu bir e, mücadele ve bir savaş var gibi duruyor. Bu durum da onu biraz depresif bir hale büründürüyor olabilir. Peki partner bu haldeyken, böyle bir ruh halindeyken siz ona nasıl yaklaşmalısınız? Bir de buna bakalım. Bir de bununla ilgili mini bir açılım oluşturalım. Size kartlar ne tavsiye edecek? Yine lütfen şöyle bir arkanıza yaslanın. Lütfen derin bir nefes alın ve kartlarıma odaklanın. Bakalım sizin için kartlar ne söyleyecek sevgili Oğlak burçları. Hemen sizin için de birkaç tane daha kart çekeyim. Sonrasında hmm, yani sizin de bakın farkındalığınız bir kere var. Yani bu partnerin sorunlarıyla, sıkıntılarıyla alakalı e, bir farkındalığınız var. Kişisel algılamamaya çalışıyorsunuz ama tabii ki belli bir noktada da ister istemez e, siz de sinirleniyor olabilirsiniz. Çünkü sizde de böyle bir ona karşı e, ekstra bir agresiflik olabilir ama bunu yapmamaya çalışın elbette ki. Çünkü kişisel bir durum değil dediğim gibi, yani sizinle bir alıp veremediği yok ya da duygusal olarak bir sıkıntısı yok. Sadece genel hayatındaki sıkıntılar, kaygılar, e, belki o üçüncü kişinin e, onu e, fişeklemesi tabiri caizse, e, negatif enerjiler onu böyle bir ruh haline büründürmüş ama normal şartlarda böyle biri değil karşınızdaki. Siz de bunun farkındasınız, bilincindesiniz ama ne kadar farkında olursanız olun elbette ki ister istemez zaman zaman e, siz de öfkeleniyorsunuz ama siz sakinliğinizi koruyacaksınız gibi duruyor ki zaten korumanız lazım. E, bu gizli düşmanın aileden biri olduğunu düşünüyorsunuz yüksek ihtimalle. Partnerin ailesinden birinin sizi istemediğini ya da istemediğini demeyelim de size karşı e, pozitif duygular içerisinde olmadığının siz de farkındasınız. E, şöyle diyorsunuz, yani ben elimden geleni yapıyorum, ben ona bütün imkanlarımı sunuyorum, bütün e, sevgimi sunuyorum e, ama hani ben de artık daha ne yapayım dediğiniz bir noktadasınız gibi duruyor. E, öfke enerjisine gerçekten kapılmayın sevgili oğlaklar. Çünkü öfkeli bir enerji sizde de dediğim gibi çıkıyor. Ara ara kendinizi sakinleştirseniz de genel anlamda belki de onun bu ruh hali sebebiyle, bu gelgitleri sebebiyle ve farkında olduğunuz, bilincinde olduğunuz şeyler sebebiyle ister istemez öfkeye kapılıyorsunuz ama kapılmayın. Belki biraz daha alttan alın. Belki e, sevginizle iyileştirmeye çalışın. Hatta sevginizle iyileştirmeye çalışırsanız karşılığı ne olur bir de ona bakalım. Yani partnerde nasıl bir etki oluşur? Bir de onu görelim. Şöyle onun içinde birkaç tane. Evet, bakın, sevginizle iyileştirmeye çalışırsanız bu durumdan vazgeçer. Yani size karşı bir kere mahcup hisseder ve e, size yansıttıklarıyla alakalı bir son e, vermesi gerektiğini fark eder. Yani e, sizden sevgi aldıkça, sizden ilgi aldıkça bu yaptığının yanlış olduğunu, e, genel anlamdaki sorunları size bir şekilde yansıtmasında e, hatalı olduğunu fark edip bu durumu sonlandırmak ister. Hatta şimdiye kadar yansıttığı şeylerle ilgili de e, bir mahcubiyet duygusu yaşar. Fakat genel olarak da yine de e, bir kaygı durumu var. Yani ilişkiye kaygıyla baktığı bir durumda söz konusu partnerinizin artık nedenini, sebebini bunun da siz bilirsiniz. Ve dediğim gibi bu genel bir açılım. Ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum ve genel enerjide yüzde yüz nokta atışı yapmam elbette ki mümkün değil. Bu sebeple zaten hep söylüyorum. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar ay burçlarını da dinleyip kendileri için daha iyi bir öngörü <clears throat> oluşturabilirler. Benden ya da herhangi bir arkadaşımdan kişisel seans alma şansınız yoksa, kişisel ilişki analizi yaptırma şansınız yoksa yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi şöyle toparlayacak olursam ilişkide şu anda bir kriz, bir sıkıntı var gibi görünüyor. Buna üçüncü bir kişi de maalesef ki dahil oluyor. Özellikle negatif enerjisiyle dahil oluyor. Bunun siz de farkındasınız. Bu kişinin aileden biri olduğunu düşünüyorsunuz. Sakinliğinizi korumaya çalıştıkça e, partnerin bu dengesiz hali elbette ki sizi sinirlendiriyor ama sinirlenmeyip e, sevginizi sunarsanız, sevgiyle bu işi çözmeye çalışırsanız e, da başarılı olursunuz. Partner bu durumdan vazgeçer ve size karşı mahcup hisseder üstüne üstlük diyor burada bize kartlarımız. Böyle bir rehberlik sundular efendim sizlere. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Her şeyden önce burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonrasında bir suçilisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.